Çözüm Dijital Twins. Çözüm okulları öğrencilerine özgü geliştirilen, uzaktan eğitim öğretimi kolaylaştıran, yüz yüze öğrenme ortamı sunan, ister okuldan, ister evden, okulun sunduğu tüm olanakların ve eğitim öğretim sürecinin hem örgün hem de dijital ortamda kesintisiz devam etmesini sağlayan uzaktan eğitim platformudur. Çözüm Dijital Twins, tüm öğrenme süreçlerini olanaklı kılan, yardımcı araç ve gereçlerin yanında basılı ve dijital yayınların da yer aldığı, tüm öğrencilerin farklı öğrenme süreçlerinden yola çıkarak bireysel öğrenmeyi destekleyen, yüz yüze eğitimi olanaklı kılan, online canlı dersler içeren ve öğrencilere kendi sınıflarında kendi öğretmenlerinden ders alma imkanı sunar. Çözüm Yayınları'nın hazırlamış olduğu dijital destek paketini Çözüm Eğitim TV ve K12Net entegrasyonu ile öğrencilerine ulaştırmaktadır. Çözüm Dijital Twins platformunda öğrencilerimize özel bireysel ödev ve etüt sistemleri, online deneme sınavları, bireysel rehberlik sistemi, dijital tasarım ve yüz yüze canlı dersler yer almaktadır.